Sola tarıyorsun ona göre. Aşırı sol değil ama.
Sen bana bırak abi. Üstadın da dediği gibi Türkiye'de sol sağdır, sağda soldur. Komplike mevzular bunlar.
İşler nasıl?
Ne olsun işte abi. Bernanke'nin açıklamalarını bekliyoruz. Bakalım yeni bir genişleme paketi olacak mı?
Siz ne önerirsiniz?
Yerel yönetimlerin güçlendirilmesini, organik ürünlerin pazarda daha fazla yer bulabilmesi için tarımsal faaliyetlerin yerinden yönetimle desteklenmesi şart.
Ya neydi öyle bu seneki G8 zirvesi? Organizasyon desen organizasyon yok. Strateji desen sıfır. Serbest ticaret anlaşmasının detayları da açıklanmadı. Sizin bir kilo muydu abla?
Ne kadar?
Yaklaşık %2,5. Dünyadaki su kaynaklarının sadece %2,5'unun temiz su olduğunu düşünürsek en başta dünya barışı adına bu kaynakları korumak gerekir. İyi günler.
Nesi var usta?
Kilometrede 108 gram karbondioksit emisyonu var. Ha dersen ki Amerika Kyoto protokolünü imzalamadıktan sonra bunun ne önemi var? Ona da bir şey diyemem tabii.
Araba?
Arabanın bir şeyi yok ya. Radyatör <laughs> hava yapmış.
Türkiye çok değişti. Biz aynı kalamazdık. Baştan yazdık Türkiye'yi. Yeni yazar kadrosu, yenilenen yüzü ve özel haberleriyle artık yeni bir Türkiye var. Sizin kadar yeni bir Türkiye. Yeni Türkiye'nin yeni Türkiye'si.